Bir de şu çikolatalarla. Değil mi?
Video mu çekiyorsun?
Rahman biraz, Rahman biraz da biraz şey oldu bu iş yani.
Video çekiyorum, video video. <laughs> Ha.
Hiç öyle pasta kesme şekli görmedim.
Şey, şu lambanın şey olması kötü oldu.
<laughs> İyi ki doğdun söyleyin daha. İyi ki doğdun
İyi ki doğdun
Doğru.
Sana
Rahman.
Rahman, iyi ki doğdun Rahman.
İyi ki doğdun, iyi
Rahman abi.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar
doğdun, iyi ki doğdun
Sana.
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 Al tabak.
Şunu ben alayım.
Ye Yusuf.
Çikolata seviyor musun?
Yusuf da çıkıyor.
Ye. Ye, ye. Daha çok enerji.
İçi nasıl hiçbir fikrim yok. İçi de şey, içi de meyveli dede.
Daha çok enerjin olur. Ye.
Ye ye.
Çayınız var mıydı?
Çay yapmadık.
Çay
Ha.
Şey aldık.
yapmadık da şey içecek.
Kapatıyorum.
Evet, içeceklerimiz bunlar.
Kapatıyorum.
Dur dur şey e, bir dakika olsun, YouTube atacağım onu ya.
Doğum günün çocuğunun yerine git.
İyi ki doğdun paşoşum, iyi ki benim oğlumsun.
Bırak bırak rahat rahat yesin tabii.
Kesti yerlerine de.
Anasının kuzusu, ciğerimin köşesi.
Kendini kesmiş.
Afiyet olsun, bal olsun.